Tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu Engin Hepileri.
Ben gidiyorum.
Merhabalar, ben Engin Hepileri. Bu hafta Gizem Hanım'ın güzel sohbetiyle ben de Klak'tayım.
Bak. Ben gidiyorum.
Klak'ta bu hafta tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Engin Hepileri ile birlikteyiz. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle televizyon programınızı sormak istiyorum. Nasıl gidiyor?
Güzel TRT'den bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Tabii güzel gidiyor. Hafta içi her akşam TRT Okul ekranlarında devam ediyoruz. Kültür sanat programı yapıyorum. Benim çok sevdiğim bir program. Şubat ayından beri devam ediyoruz. Çok güzel bir ekiple çalışıyorum. Genç bir ekiple çalışıyorum. Dinamik bir ekiple çalışıyorum. Dolayısıyla da çok sevdiğim, içime sinen önemli projelerden bir tanesi benim için. Daha da devam edecek. Önümüzdeki sene de devam edeceğiz. Sevdiğim bir iş o. O çok güzel gidiyor.
Söylediklerimi anladın değil mi Egeciğim? Susuyoruz ve konuşmuyoruz, tamam mı? Dedeyi üzmeyelim.
Ölüme karşı koyabilmenin en iyi yolu onu ciddiye almamaktır.
Peki sinema filminizden biraz bahsedelim. Bu yaz sanırım Onur Ünlü ile beraber çalıştığınız hem kısa hem de uzun metrajlı filminde. Önce kısa filminden biraz bahsedelim. Onur Bey hani her zaman kısa film yapmayı çok seven bir yönetmen. Nasıl bir film bu?
Tek Ölüm Yetmez filmin ismi. Çok güzel bir senaryoydu. Yaklaşık 20-25 dakikalık bir kısa film. Ben okuduğum andan itibaren çok heyecanlandım. Yani şöyle bir oku diye verdi Onur Hoca bana ama ben okur okumaz ben telefon açıp ben oynayacağım muhakkak buradaki çocuğu çünkü çok sevdim dedim. Gerçekten de öyle. Sonucu da öyle oldu. Çok güzel oldu. Hem Onur Hoca ile tanışmış oldum, onun ekibiyle tanışmış oldum ve onun sinemaya ve filme bakış açısıyla tanışmış oldum ki bence en önemlisi bu bir oyuncu için. Yani o hep söyleniyor, benim de hoşuma da gidiyor. Hani Onur Ünlü kafası dedikleri şeyle beraber olmak ve onun içerisinde bir oyuncu olarak kendinizi var etmeye çalışmak çok keyifliydi. Çok da verimli bir iş oldu, bir kısa film oldu. TRT ekranlarında Alacakaranlık Kuşağı'nda yayınlanacak galiba. Ne zaman olduğunu bilmiyorum ama TRT 1'de izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Gelsin bakalım gelsin. Koltuk meselelerinden <laughs> iyi anlarız biz.
Uzun metrajlı filmden bahsetmek gerekirse Celal Tan ve ailesinin aşırı acıklı hikayesi.
Evet, evet.
<laughs> Oldukça uzun bir adı var. Ne anlatıyor film?
Film aslında bir ailenin dramını anlatıyor. Celal Tan'ın ailesinin dramını anlatıyor. Film bir kara komedi. Aslında Celal Tan'ın etrafında olan olayların Çok acıklı olayların aile kavramı içerisinde bu acıklı hallerinden çıkartılıp görmezden gelinmesini anlatıyor. Yani hep derler ya, bu da biraz Onur Hoca'nın da lafıdır, kol kırılır yen içinde kalır. Aslında hep böyledir. Bizim Türk ailesinde de, geleneksel Türk ailesinde de oğlumdur, babamdır, annemdir. Yaptığı şeyi saklayalım. Bir suç işlediyse işlememiş gibi davranalım.
Hı hı.
Duruşuna biraz bir eleştiri, bir şey getiriyor, bir bakış açısı getiriyor. Bu anlamda da çok etkili bir senaryo. Onur Hoca'nın kendi senaryosu zaten. Ve Türkiye'de örneği çok az görülmüş senaryolardan bir tanesi. Çünkü aşırı acıklı hikayesini sizin de anlayabileceğiniz gibi aslında altında bir hiciv de barındırıyor.
Evet. Hı hı.
Komedisi de var. Dediğim gibi bir kara komedi fakat bir o kadar da insanın içini ürperten olaylar da var. İşte bütün bunları bir araya getirmek hiç de kolay değil. Bunu da Onur Hoca gibi bir, bana sorarsanız bir deha yapabilirdi. Ve yanında da tabii ki çok önemli oyuncularla çalıştı. Selçuk Yöntem, Bülent Emin Yarar, Ezgi Mola, Tansu Biçer, Cengiz Bozkurt, yani Güler Ökten, daha sayabileceğim pek çok çok önemli oyuncularla çalışıldı.
Hı hı.
Benim için de çok büyük bir deneyim oldu. Hem oyuncularla aynı sette olmak, hem o Onur Hoca'nın filminin içerisinde olmak çok güzeldi, çok keyifliydi. Çok beni doyurucu bir 4 hafta geçirdim.
Hı hı.
Sonucunu merakla bekliyorum.
Ne oldu? Ha? Söylesene. Yaptım dediğini.
Sence ruhlar var mı baba?
Sen ruhları mı görüyorsun Kamil?
Nasıl bir roldü peki?
Ben hiç konuşmayan bir sorgu polisini oynadım. Yani sorgu polisi değil de bir polisi oynadım.
Hı hı.
Fakat hiç konuşmuyor. Tabii ki konuşmamasının da muhtemel filmde bazı atıfları var. Fakat olayı çözümleyen, olayın peşinden giden, olayı aslında birilerine bizim görmediğimiz anlarda anlatan fakat film boyunca hiç konuşmayan, sessiz ve sözsüz bir polis oynadım. Filmin içinde önemli bir yeri var. Ufak bir roldü ama benim için çok önemli ve büyük bir roldü.
Hı hı.
O filmin içerisinde olmuş olması benim için zaten en önemlisiydi.
Kamran, buradayım. Babayı olanları hatırlıyorsun değil mi? Ha? Dede öyle olsun ister misin güzel oğlum?
Peki bir yandan da hafta içi her gün programa devam ediyorsunuz. Çok yoğun bir çalışma hayatınız var. Peki diziye yer var mı bu hayatta?
Diziye yer var. Bu sezon bildiğiniz gibi Yaprak Dökümü'nü bitirdikten sonra TRT ile anlaştıktan sonra herhangi bir şey yapmadım. Önümüzdeki sezon hem sağ olsunlar TRT'deki yapımcım Ayla Hanım'ın izniyle hem de TRT'nin izniyle yeni bir projede var olacağım. Projeyi şimdi söylemeyeyim. Çok güzel bir proje. Çok yine içinde olmayı çok istediğim bir proje. Çok önemli bir senaristle, çok önemli bir yapım şirketiyle çalışacağım. Önemli bir yönetmenle çalışacağım. Dolayısıyla da hem o hem dizi hem televizyon programı devam edecek. Tabii ki bir taraftan da hiç bırakmadığım tiyatroda devam edecek.
Hiç konuşmayacağız. Ben öyle olmayacağım. Dede de öyle olmayacak. Biz iyi bir...
Bizim birkaç klasik sinema sorumuz var size yöneltmek istediğimiz. Öncelikle sinema tarihine baktığınız zaman bu rolü keşke ben oynasaydım dediğiniz bir karakter var mı?
Tabii Adrien Brody'nin oynadığı piyanist <laughs> rolündeki piyaniste oynamak isterdim. Oyunculuğunu ve duruşunu çok seviyorum. Yani o filmde keşke ben oynasaydım demişimdir muhakkak.
Yönetmenlerden peki dünya sinemasından ya da Türk sinemasından çok beğendiğiniz isimler hangileri?
Ya var tabii, çok var. Coen kardeşler var bir kere yani. Yani biraz böyle galiba ters köşe filmleri seviyorum. Bu anlamda yani değişik yönetmenler var çalışmak istediğim. Şimdi ilk etapta hemen Coen kardeşler tabii geldi aklıma ama Türkiye'de de çok önemli yönetmenler var.
Hı hı.
Şimdi özellikle bağımsız sinemayı çok seviyorum. Benim hem arkadaşım hem de çok beğendiğim çoğunluk filmin yönetmeni Seren Yüce, yani müthiş bir film çıkarttı ilk film olmasına rağmen. Umarım ikinci, üçüncü, dördüncü filmlerinde de biraz kıyısında köşesinde olabilirim ya da önemli bir yerinde olurum.
Bak oğlum, sen artık daha ciddi kararlar, daha büyük sorumluluklar alacak yaşa geldin.
Aferin oğlum. Sen de işte hep böyle ruhsuz ol, çok güzel.
Genç yönetmenleri seviyorum, bakışlarını seviyorum. Türk sinemasına yeni getirdikleri akımı çok seviyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla da ben de o akımın içerisinde olmak isteyen oyunculardan bir tanesiyim.
Sen hiçbir şey anlatma. Sus otur.
Bak ben her gün sizin için, vatan için en şereflisi, hep daha fazlası için çalışıyorum.
En son izlediğiniz film hangisiydi?
Tom Stodols'un Happiness'ını izledim en son. Şimdi biraz onun filmleriyle ilgileniyorum. Çünkü yeni yaptığım tiyatro oyunuyla ilgili işte pedofili konusunu işliyorum.
Hı hı.
Onun filmleri de birazcık açıkçası buna yakın. Biraz onunla ilgili hem araştırıyorum hem de onu tanımak için hem de konuyu araştırmak için Happiness'ı izledim, Mutluluğu izledim en son.
Hı hı.
That's just because they don't get it. I'm living in a state of irony.
How's it going? She only knew how I felt, but she doesn't even know I exist.
Bir şey söyle.
Haydi Nebahat abla, doç arabana atla, dümenimiz yolunda, gazla ablacım gazla. Haydi Nebahat abla, doç arabana atla, dümenimiz yolunda, gazla ablacım gazla. Taksim Şişli Sarıyer, durmadan hemen gider. Ablacım ne olur İstinye'de duruver. Taksim Şişli Sarıyer, durmadan hemen gider. Ablacım ne olur.
Makinist! Ulan makinist! Bir daha bu sinemaya gelenin be!